Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Manisa Sancaklı Bozköy'deyiz. Artık kiraz aşılamanın son günleri. Şimdi bir tane kiraz aşılayalım. Nasıl olacak bakalım. Hep birlikte sıralamasıyla gidelim. Bu bir kara İdris arkadaşlar. Bu geçen sene dikilmiş bir ağaç. Bu kalınlıkta olduğu zaman aşıya gelmiş demektir. Yani bu kalınlıktaki bir ağaca oyma kalem aşısı yapabiliriz. Şimdi gösterelim sıralamasıyla nasıl olacak. Öncelikle ağacımızı kesiyoruz arkadaşlar. Sonra yatak açma testeremizle kesiyoruz. Bu testereyi çok soruyorlar arkadaşlar. Bu testere ağız açısı dik yapılmış bir testeredir. Özel yapımdır. Bunu hırdavatçılarda bulamazsınız. Bunu ben kendim yaptırdım. Ağız açı dişleri farklı olduğu için ağacı sadece bu şekilde diklemeye keser. Bu şekilde kestikten sonra yatağımızı açmış oluyoruz arkadaşlar. Sonrasında kalem açılışı nasıl olur onu göstereyim size. Öncelikle kırk beş derecelik şöyle bir kılavuz açıyoruz kendimize. Bu bizim işimizi kolaylaştıracak, bize kalemi açmada e, fayda sağlayacak bir açı veriyor bu. Sonrasında üçgen bir şekilde kalemimizi iki üç bıçak darbesiyle bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Şöyle yakından göster amcam. Evet. Kalem bu şekilde açılıyor. Şimdi açtığımız kaleme göre bir tane yatak açıyoruz arkadaşlar böyle. Şimdi içe doğru iyice oydum ağacı. Bunun sebebi arkadaşlar kalemi içe taktığımız zaman dışa doğru yumru yapmasın, içe doğru çalışsın diye bu şekilde açtık kalemi. Şimdi kalemi takalım içine. Gördüğünüz gibi sıfıra sıfır, sanki oradan çıkmış gibi arkadaşlar kalemimiz oraya oturdu. Sonrasında ne yapıyoruz? Çamur yaptık. Çamur çamuru soruyor arkadaşlarımız. Bunun bir özelliği yok. Elenmiş toprak. Ben daha çok e, tuğla toprağı olan yerlerden alıyorum toprağı. İçinde taş olmasın. E, gübresiz olsun. Gübre atılmayan yerlerden olsun. Tercihim öyledir. O yerlerden alıyorum. Bu şekilde çamuru da sürdükten sonra streç bandımızla, aşı bandımızla arkadaşlar bu şekilde aşımızı sarıyoruz. Bu şekilde aşımız sonlanmış oluyor arkadaşlar. Oyma e, kalem aşısıyla kiraz aşıladık burada. Herkese iyi seyirler.